Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoda gameplay yerine daha çok kendi sevdiğim üç silah göstermek istedim. Bunları attachment'larını, yani taktığım parçalarını tek tek göstereceğim. Silah kodları zaten açıklamalarda olacak. Oradan da gidip alabilirsiniz. Hemen daha fazla lafı uzatmadan size göstereyim. İlk olarak A R sınıfını A K M. Neden A K M? Çünkü ben zamanında A K S oynardım. Beta zamanında çok fazla A K S oynardım ama A K S'nin barrel'ı maalesef kalktı. Yani oyunun erken erişim sürecine geçtiği zaman barrel'ını kaldırırlar. Bu daha uzundu. Yani A K M kadar bir şeydi, böyleydi. Ondan sonra A K S'den eski tadı alamayınca kendime yine A R aramaya çalıştım. Hepsini denedim ama aralarından şu an en çok zevk aldım A K M. O yüzden A K M ile devam edeceğim. Hemen parçaları göstereyim. Ben genelde build'lerimi kontrol ve accuracy ağırlıklı yaparım. Genelde yanında da handling veririm. Stability çok benim için önemli değil. Çünkü ben zaten silah kontrol edebildiğim için o visual recoil benim için çok önemli değil. Parçalar, patchler, hepsi accuracy klasik. Hepsi accuracy. Barrel, long barrel. Genelde menzil arttırmayı severim. Ama bunun sonucunda genelde accuracy düşer. O hoş olmaz. Muzzle, genelde yatay tepmeyi kontrol etmek zordur. Genelde fix tercihim Bastion olur. Çünkü horizontal, yani yatay tepmeyi stabilize ettiği için. Foregrip için genelde X yirmi beş U'yu tercih ediyorum. X yirmi beş U yoksa Secret Order'ı tercih ediyorum. yirmi beş U'yu tercih etmemin sebebi kontrol ve accuracy veriyor gördüğünüz gibi. Ve bunun yanında da yatay ve dikey tepmeyi düzeltiyor bayağı bir şekilde. Bakın hemen göstereyim size. Kontrol. Görüyor musunuz? Full auto vertical recoil yetmiş sekiz. Full auto horizontal recoil yetmiş iki. Yatay tepmeyi daha fazla düzeltiyor ama dikey tepmeyi de onun yanında düzeltiyor. Yani ikisini de birden düzeltiyor. Bu yüzden çok işinize yarar bu. Artı accuracy veriyor. Yani stability ve handling gitse ne olacak ki? Abi çok sağlam kontrol ve accuracy veriyor yani. Baktınız Secret, e, yirmi beş U yok. Secret Order. Yani yatay tepme yatay tepmeyi kontrol edemezsiniz. Dikey tepmeyi kontrol edebilirsiniz. Çünkü yatay te-, yatay silah böyle bir sağa bir sola bir sağa bir sola teper. Siz onu kontrol edemezsiniz. Onun için çok iyi bir foregrip. Grip Grip konusunda genelde değişiklik yapıyor. Mesela silahta çok yirmi küsür handling varsa öncelik handling takarım. Ama handling'i böyle kırk elli civarı olduğu zaman genelde accuracy takarım. Yani bu iki farklı şey. Ben şunu çıkarayım. Bunu taktığınız zaman size ekstra bir grip mount diye bir şey daha açılıyor. Bunu takıyorsunuz. Bunun amacı accuracy arttırmak. Bir de yanındaki bir bir bu statları arttırıyor. Bunu taktığınız zaman bu açılıyor. Bununla ekstra bir şey daha takabiliyorsunuz. Yine ben bunu accuracy veriyorum. Çünkü accuracy benim için önemli. Genelde hipfire sıktığım oluyor. Drop shot atarken accuracy çok işinize yarıyor. Bu sizin stability ve kontrolünüzü arttırıyor ama handling'i bayağı düşürüyor. Bunu tercih ediyorum ben.
Stock olarak kimi zaman bunu taktığım oluyor. Kimi zaman kontrol takıyorum sadece. Ama genelde Lightning Rail stock takıyorum. Bunun sebebi handling arttırıyor. Üstüne A D S Movement Speed arttırıyor. Genel olarak movement üzerine bir video çekmiştim. Orada size görmüşsünüzdür. Görmediyseniz yukarı koyarım. Ama ilk önceliğim benim A D S Movement Speed oluyor. Çünkü en temiz A D S Movement Speed veren stock oluyor. Diğerlerine bakabilirsiniz. Genelde A D S Movement Speed yok. Yani burada kırk handling yazdığına bakmayın. Aslında silahın iki yetmiş iki A D S Movement Speed var. Neredeyse bir S M G kadar. Diğer S M G'ye geldiğim zaman göreceksiniz arasındaki farkı. Bu armory kısmından açıyorsunuz. Çok bir şey yok. Optik size kalmış bir şey. Ben genelde lazer takarım. Sol tarafa mor lazer takarım. Lazer görüş açısında çok kullanırım. Mag tamamen size kalmış. Hangisini daha rahat ediyorsanız. Onun haricinde silahın statları böyle. A K M'nin e, calibration'ı bu şekil. Sol sağ, sağ sol, A D S movement speed, extra control, stability when moving, extra control, extra control, firing stability. Bu da size kalmış. Bu niye burada bilmiyorum ama bu benim için, ben böyle oynuyorum. Bu da böyle. Girip biraz sıkayım. Mesela accuracy testi. Genelde on beş metreye kadar rahat bir şekilde accuracy ile sıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir daha kalksın, bir daha sıkayım. Temiz atıyor. Ben genelde drop shot attığım için accuracy'ye önemli, yani kontrolden sonra accuracy'ye önem verdiğim için drop shot atarken çok işinize yarıyor. Çünkü scope açamıyorsunuz drop shot atarken. Ve silah dağılıyor. Bu yüzden accuracy önemli oluyor. elli metreye ya kırk metreye koyayım. kırk metreye de böyle atıyor silah. Bazı yerde sağ sol çok saptı oluyor. Onu da artık bir şekilde kontrol edeceksiniz. Bir de duvara sıkayım. Gördüğünüz gibi genelde sağ üste doğru teper. Biz de böyle aşağı çekerek dengeliyorsunuz. Evet, gelelim benim şu sıralar favorime. S R üç M. Silah nerflendiği halde hala çok güçlü. Yanlış hatırlamıyorsam hasarını ve range'ini düşürdüler. Ama yani ben hala oynuyorum. Hala yok ediyor. Statları mükemmel. Accuracy zaten uçuyor. Denemenize fayda var. Bence hala güçlü. Gördüğünüz gibi klasik. Patchlerin hepsi accuracy. Bu olduğu zaman takıyorum. Bu handling veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bir handling veriyor. Barrel, tek barrel. Bir seçeneğimiz yok. Patchler yine handling. Muzzle e, bahsetmiştim A K'de. Bastion yatay tepme. Yani gidip başka bir şey takamayabilir. Ya takabilirsin. Ee, S M G'lerde genelde kendi susturucusu oluyor. Range arttırıyor. Tercih edilebilir. Ama ben Bastion'dan yanayım. Foregrip yirmi beş U. Çünkü e, Secret Order yok. Secret Order olsaydı daha tatlı olurdu. Mag tercih meselesi.
Grip kontrol verdim. Çünkü silah uzak mesafeyi tam olarak düzgün sıkamıyor. O yüzden ben bu build'de bir tık fazla kontrol verdim. Yani accuracy kendiliğinden zaten silahın base accuracy'si fazla olduğu için artı bir, iki, üç, dört, beş patch olduğu için direkt accuracy'yi uçurdu. Stock, ben Lightning Rail stock oynamayı sevdiğimi söylemiştim ama ben iki farklı build yaptım. İkisini de denedim. Bunu taktığın zaman çok agresif bir şekilde close combat oynayabiliyorsunuz. Yani adamların yakınındayken çok iş yapıyor. Çünkü handling'i bayağı artmış oluyor. A D S movement speed'i bayağı artmış oluyor. Ama ben hani genelde yakın, çoğu zaman da uzağa sıkmayı severim. Hani elli metrenin üstüne sıkmayı severim. elli metrenin üzerine bu stokla sıkamıyorsunuz maalesef. O yüzden dört yüz on altı stable stock taktım. Kontrol ve stability verdiği için. Yani handling'i biraz düşürmüş olmam çok bir şey değiştirmiyor. Bakın şimdi. Bundaki A D S movement speed'i bu yani. Takılıyken üç seksen iki yani yürüme hızınızı geçiyorsunuz. Görüyor musunuz? O kadar seri bir şekilde sağa sola yapıyorsunuz ki yani yürüme hızınızı geçebiliyorsunuz. Ama bu takılıyken üç on yedi. Yani gayet makul. S-, e, optik size kalmış bir şey. İlk olarak Barrel iki sol sağ yaptım. Bunu yapma sebebim birincisi A D S Movement Speed, ikincisi Muzzle Velocity. Bu sizin sıktığınız ve hedefe ulaşma hızı, hani o-, oradaki süreyi kısaltıyoruz. Foregrip en sol A D S Movement Speed için. Rear grip ikisi de sağ. Bir tanesi extra control, bir tanesi stability ve moving için. Stock ikilisi yine sağ. Extra control, firing stability için. Optik ikisi de sol. Bunlar size tamamen oynanış, size kalmış bir şey. Kalibreler. Yani nasıl oynamak istiyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız öyle yapın. Çok bir şey olmadığı için direkt silahın statlarını göstereyim ve firing range'e gireyim. Evet, accuracy'sini göstereyim. Yani ekrandaki artı işareti görüyorsunuz. Ne kadar, hatta şuraya bile sıkabilirim. O derece accuracy'si var. Yaklaştırayım. Bu yirmi beş metreye rahat bir şekilde atabilecek bir accuracy'ye sahip silah. Gördünüz mü? A K'de yirmi metreydi, yirmi beş. Hatta otuzu bile zorlayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Ve ben genelde drop shot attığımı söyledim. Drop shot atarken de gördünüz mü? Dümdüz gidiyor. Şimdi bunu elli metreye koyalım. yüz metre. yüz metre için nefes tutmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü çok uzak olduğu için hem ben göremiyorum. Kendi monitörümde bile göremiyorum. Hem de bir tık fazla sağa sola tepiyor. Nefes tuttuğum halde bile vuramadım. <laughs> O derece uzak. Evet, gördüğünüz gibi S R üç M de böyle. Hemen duvara sıkayım.
Çok minimal sağ sol yapıyor. Yani bunu kontrol edersiniz. Hatta nefesle bile dümdüz atabiliyorsunuz. Bu da böyle. Evet, geldik bir diğer favori S M G'me. S M G kırk beş. Neden S M G kırk beş? Çünkü silah yakın mesafede güçlü, uzak mesafede hayli hayli güçlü. Silahta öyle bir, e, recoil pattern var ki yani ip gibi atabiliyorsunuz. Ama ben öyle buildlemedim tabii, benim iki farklı build'im var. Bu yakın olan build'i göstereceğim size çünkü aktif olarak bununla oynuyorum. İlk olarak patchler klasik. Hepsi accuracy. Optik klasik. Sizin hangi tercihiniz tercihinize kalmış bir. Optik sizin tercihinize kalmış. Barrel, long barrel klasik. Çünkü damage range'i arttırmak gerekiyor. Çoğu durumlarda işinize yarıyor. Sol tarafa lazer. Muzzle, Bastion. Susturucuyu takabilirsiniz. Mesela S R üç M'de iki metre arttırırken burada dört metre arttırıyor. Yani işinize yarar. Metreler önemli. Hele S M G'ye oynuyorsanız daha çok önemli. Ama tercih etmiyorum. Ben yakında oynadığım için. Foregrip yirmi beş U'da var. Secret Order'da var. Benim tercihim yirmi beş U oldu. Açıkçası böyle daha rahat ed-, ettim. Mag tercih. Tek mag varmış zaten. Grip, e, Accuracy grip'i taktım. Hem alt, diğer statları arttırmak için hem de accuracy'yi arttırmak için. Yine accuracy. Stock, Lightning Rail stock. Böyle. Kalibrasyon. Şöyle yapayım. Muzzle, Firing Stability, A D S Movement Speed, Fire Aim Speed, Extra Control, Firing Stability, Extra Control. Tercih meselesi. Biraz girip sıkalım. Evet, e, önce bir accuracy'ni test edeyim. Gördüğünüz gibi. Bu silah yirmi beş metreye rahat bir şekilde atabileceğini düşünüyorum. Gayet de temiz atıyor, hatta otuz bile zorlayabilir. Evet, otuzu bile çok rahat atıyor. Drop shot böyle. Nefes tutunca yüz metreye bile rahat atabiliyorsunuz. Nefes tutmayınca da böyle. Yani çok bir tutmasanız da olur. Oo, ama nefes bitince çok sağ sol sapıyor. Abi görüyor musun? Sağ dümdüz gidiyor. Sadece bir tık aşağı çekmeniz yetiyor. <laughs> Bu da böyle. Evet. Video şu anlık bu kadar olacak. Gameplay videosu alt koymayacağım. Build'lerimi gösterdim. Silahlarımı gösterdim. Açıklamalarını yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın.